Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım, altcoin'lere bakalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de dünkü düşüş esnasında 34.000'deyken videodaydık zaten. Bir video çektik ve o videoyu yayınladık dün. Hatta 20 tane altcoin inceledim ve bu altcoin'leri incelemenin önemli olduğunu, çünkü asıl bu düşüş zamanlarında altcoin incelenmesi gerektiğini düşündüğümü söyledim. Çünkü neden? Desteklere gevşeyen altcoin'leri değerlendirmek gerekir. Şu an BTC dün bizim incelediğimiz yerden ortalama %10'luk bir yükseliş yaşadı. 34.000 kademeli alım noktamızdı. Daha önce biz bu noktada alım yaptığımız için bu sefer alım yapmadığımı ama hiç alım yapmayıp kademeli alım yapmak isteyenlerin kendi riskine bağlı olarak alım yapabileceklerini konuştuk. Şimdi şöyle kısa vadeli bir bakalım. Majör direnç alanımız BTC'de şurası arkadaşlar, gördüğünüz üzere 40.500 bandı BTC'de majör direnç alanı. Yani şu alan, şu kutucuk üzerine atamadığımız sürece bizim BTC'de sıkıntı devam ediyor. Dün Rusya savaşıyla biliyorsunuz ki Rusya Ukrayna'ya resmi olarak artık dedi tamam giriyoruz abi dedi. Bundan ötürü piyasa ciddi anlamda geri çekilmişti ama hemen o gün içerisinde piyasanın toplaması, yani kendini toplayabilmesi arkadaşlar piyasa açısından oldukça önemli bir veri. Çünkü neden biliyor musunuz? Savaş durumunda bile evet düşebiliyor. Bu normaldir. Çünkü mesela altın vesaire fırladı, BTC düştü. Şimdi BTC fırladı, altın düştü. Para babalar oynuyor. Ama bu olumlu bir durumdur arkadaşlar. Şimdi şöyle kısa vadeli bir bakalım BTC'ye. Saatlik grafiği açıyorum arkadaşlar. Saatlik grafik içerisinde gün içerisinde neler olabilir? Bunları konuşalım. Şimdi gün içerisinde geri çekilmeler gayet normal olur ya da yatay seyir arkadaşlar. Çünkü RSI çok fazla şişmiş bir durumda. BTC'ye baktığımız zaman şu an en önemli burada saatlik grafikte gün içerisindeki trade'ler anlamında konuşuyorum arkadaşlar. 39.000 bandı üzerinde bir kapanış gerekiyor BTC. Çünkü görüyorsunuz daha önce burada kapatsa bile üstünde çok kalamamış ama 39.000 bandı BTC'de şu an ilk minör direnç alanımız olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam ilk minör destek alanımız neresi dersek, ilk minör destek alanımızda arkadaşlar şöyle baktığımızda yani hemen hemen şurası olduğunu söyleyebiliriz. 37.500 bandı BTC'de ilk minör destek alanı. Yani gün içerisinde 37.500 denemesi gayet normaldir. Olağan dışı bir hareket yoktur arkadaşlar. 37.500'ün altında da bir kapatma gelirse tekrardan 34.000 35.000 kapısı BTC'de açılır. Bilginiz olsun. EMA Ribbon'a baktığımızda tekrardan EMA Ribbon'ın 4 saatlik grafikte üzerine atma çabaları var. Tam da daha yeni seçtiğimiz yere denk geliyor. Ne hikmetse. Yani taşlar hep böyle birbirinin yerine oturmalı teknik analizde. Bakın EMA Ribbon'ı açmadan önce 39.000'de minör bir direnç belirledim. Ve sonra EMA Ribbon'ı açıyorum hareketli ortalamaları ve MA50 dediğimiz hareketli ortalamanın üst noktasının oraya geldiğini görüyoruz. Yani şu an BTC 39.000 üzerine atması gerekir. Yoksa atamazsa arkadaşlar bu yükselişin bir, yani şuradaki düşüşün tepkisi olduğu varsayımına gitmek doğru olur. Yani burada ilk minör takip edilmesi gereken alan 40.000 pardon ilk olarak 39.000 bandı EMA Ribbon'ın çünkü üst noktası burası oluyor.
Atması lazım ki arkadaşlar burada bir hareket görebilelim BTC'de. Bu bakımdan 39.000 bandı burada biraz bizim için önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hem yatay direnç alanı vesaire. Şimdi ona değindik. Hareketli ortalamalar bazından baktığımızda BTC'ye gene MA50'den de red yediğini zaten milimetrik görüyoruz. Şu an yani MA50 39.000 bandı. 39.000 kırılırsa MA200 39.800, MA100 de 41.200 41.300 bandına denk geliyor arkadaşlar Bitcoin'de. Bu seviyeleri takip edilebilir diye düşünüyorum ben şahsen. Onun dışında şöyle baktığımızda EMA Ribbon'ın alt noktası arkadaşlar şu an günlük grafikte 39.900. Yani bütün band aralığı aynı alanı gösteriyor. Şu alan arkadaşlar. Şu alan üzerinde bir kapatma gelmediği sürece, bakın şuradaki bizim daha önce %20 kademeli alımı yaptığımız bölgenin üzerinde bir kapatma gelmediği sürece piyasada rahatlama mahatlama yok abi. Yani bunlar yoksa tepki yükselişi olarak kalıyor. Tamam mı? Onun dışında şöyle dominans grafiğine bir bakalım. Dominans 43.25'e kadar ilerledi. Şimdi dominansın BTC ile artış göstermesi olumlu bir durumdur. Çok fazla korkulacak bir durum yoktur. Hani altcoin'ler BTC'ye nispeten bir tık geride kalmış olabilir. Ama arkadaşlar genelde bu tür durumlarda böyle oluyor. Yani BTC biraz daha hani öne çıkıyor. Daha sonra altcoin'ler geliyor falan. O şekilde ilerliyor. Şu an burada en önemli bizim direnç alanımız 44.44 bandı yani. 44 bandı dominans grafiğinde en önemli direnç alanı. Aynı zamanda da dominans grafiğinde bir yükseliş trendi var arkadaşlar. USDT dominansa bakalım. USDT dominans da arkadaşlar 4.64'e kadar geriledi. Burada bir fincan kulp formasyonu vardı biliyorsunuz ki. Aslında dün bunun hedefini değiştirdik yani bir tık üstü aldık. Keşke almasak yani milimetrik zaten çalışmış. Tam da hatta dün 5.15 demiştik. Oradan reddini yedi. Şimdi USDT dominansta da arkadaşlar destek alanı 4.46 ve USDT dominansta da şu şekilde yükseliş trendi hala devam ediyor. Bozulmuş değil arkadaşlar. Hani USDT dominansın sert yükselişinin düzeltmesi de diyebiliriz buna. Bundan ötürü burada hani daha olumsuza giden bir şey yok. 4.46 altında bir kapanış gelirse USDT dominansta o zaman konuşabiliriz. Total grafiğine baktığımızda piyasada 1.7 milyar dolar market hacmi var şu an. Yani ciddi anlamda gerçekten piyasadaki para düşüyor her geçen gün. Ama daha Temmuz ayındaki o hani Temmuz Ağustos aylarında düşmüştük ya. O aylardaki düşüşteki kadar para düşmedi. Yani o zaman para miktarımız toplam piyasada 1.2 trilyon dolara kadar düşmüştü. Bu sefer en kötü 1.5 trilyon dolara kadar düştü. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda %27'lik bir oranla insanlar tir tir korkuyor. 24 saatlik oranda long ve shortlara baktığımızda arkadaşlar longlar 24 saatlikte önde, 12 saatlikte longlar önde yani yükselecek diyenler, 4 saatlikte yine yükselecek diyenler pozisyonları önde arkadaşlar. SOPR endeksi ve tekrardan bakalım şimdi şöyle bir yakınlaştıralım. SOPR endeksi de insanların kar veya zararına göre satış yapıp yapmadığını gösteren bir endekstir. Şu an insanlar zararına satış yapıyor. Abi niye zararına satış yapıyorsunuz? Evet.
Onun dışında web sitemizden arkadaşlar biliyorsunuz ki coin istekleri bölümü var. Buraya gelip hangi coin'i incelememi istiyorsanız işaretliyorsunuz ve bana bu şekilde bir forum geliyor. Ben bu forumda en çok istenen coin'leri inceliyorum. Bugün de öyle yapacağım. Aynı zamanda mesela şurada da gene mesela yazılan coin'ler var. Bak görüyorsun, bir coin iki defa yazıldıysa zaten çıkıyor. Yani sadece coin kısaltmasını doğru yazmanıza bağlı burada. Ama bak görüyorsun işte <laughs> eyvallah vesaire burada çıkıyor. Hani şu şekilde de yazabiliyorsunuz. Kimler ne kadar istiyor görebiliyorum. Gene en çok istenenlere bugün de bakacağız. Ve şöyle bir günün en çok yükselen coinlerine bir bakalım mı hep birlikte? Evet, günün en çok yükselen coin'i AGLD coin, Voxel coin, AK coin. En çok yükselenleri, en çok düşenleri Meta coin, Bir sürü Dubai. Bunlar da en çok düşenler arkadaşlar nispeten. Şimdi şöyle bir incelememize başlayalım arkadaşlar. Altcoin incelemesine. Shiba ile başlayalım. Ya listeyi ben bir liste yapıyorum ona göre, hani en çok istenenler sırasına göre devam ettirmeye çalışıyorum yani her zaman. Bakalım Mana da bak çok isteniyor. Shiba, Mana, Ada bunları inceliyoruz. Ya, gene inceleyeceğiz arkadaşlar. İnceleyelim o zaman hemen. Başlayalım. Dün mesela destek dirençlerini verdik. Bakalım ne oldu. Evet, dün mesela şuradaki bak bir alttaki desteği 0.2000'di. 0.2000'e gelmeden tekrar 0.2240 üzerine attı. Şu an arkadaşlar ilk hedefi 0.2240 üzerinde kaldığı sürece Shiba Coin'de ilk hedef 0.2625 bandı. Shiba Coin'de ilk hedef 0.2240 bandı da ilk destek noktamız arkadaşlar Shiba'da. Bilginiz olsun. Shiba Coin'de bunları takip edebilirsiniz bu seviyeleri. Dogecoin ise desteğin altında kaldı. Dogecoin için yani şu an altı gerçekten hani uçurum diyoruz ya, öyle bir alandayız Dogecoin'de. Yani belki şuradan bir minör destek belirlenebilir mi? Yani şurası belki verilebilir Dogecoin için destek olarak şu an. Ya zaten 0.11, 111, 115, 0.115, 0.115 de tutunamazsa artık 0.88 çok rahat gözüküyor gibi duruyor Dogecoin için. Dogecoin'de de gene bu seviyeleri takip etmek gerekir arkadaşlar. Direncimiz ise 0.1250 bandı Dogecoin'de direnç alanımız arkadaşlar. Yine Dogecoin'de ki zaten direnç olarak da bunun çalıştığını görüyoruz. Dünkü destekte milimetrik tutundu, 0.115 desteğinde tutundu. Tekrardan oradan oraya yüzde kaçlık bir yükseliş yaşadı. Yani yüzde ortalama 12'lik bir yükseliş yaşadı Dogecoin'de. XRP'ye bakalım arkadaşlar. XRP'de son durum nedir? XRP'de ise bir saniye çizginin yerini değiştirmeyelim. Evet, XRP'de ise 0.6790 alanı destek alanıydı. Tekrardan buranın üzerine attı. Şu an buranın üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar 0.7620 bandı XRP içinde hedef haline gelmiş durumda. XRP'de de gene bu seviyeler takip edilebilir. Altcoin'leri böyle kısaca destek direnç şeklinde inceliyorum. Çünkü arkadaşlar BTC'ye bağlı oldukları için BTC iyi bir şey yaparsa hedefe geliyorlar. BTC kötü bir şey yaparlarsa desteğe gidiyorlar yani. Altcoin'lerde genelde durum bu şekilde çalışıyor.
Onun dışında şöyle bir Mana'ya bakalım. Mana da çok isteniyor. Mana tekrardan desteğin üzerinde 2.425 desteğin üzerinde, hedefi 2.723 bandı. 2.723'ün üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar Mana'da hedefimiz neresi olur ilk olarak biliyor musunuz? 2.723'ün üzerinde kaldığımız sürece Mana'da hedef 3 dolarlar olacaktır. Gene Mana'da da takip edilebilecek seviye bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sandcoin'e bakalım. Metaverse projeleri. Sandcoin Mana'ya göre bir tık daha geride tepki veriyor şu an. Sandcoin 2.81 desteği üzerinde. Buranın üzerinde kaldığı sürece de 3.40 bandındaki direnci hedef haline gelmiş durumda arkadaşlar. Sandcoin takip edenler de buna göre takip edebilir. Onun dışında Solana'ya bakalım. Solana da yine 81 dolar desteğinin üzerinde. 81 dolar desteğinin üzerinde kaldığı sürece Solana 103 dolar Solana'da hedef haline gelmiş durumda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu takip edebilirsiniz Solana'da da. Avax'a bakalım. Evet, Avax'ta ise şu an mesela 64'e tam böyle iğne attı. 64'ten sonraki hedef olan 75'e geldi. Şu an 75'in üzerinde kalmaya çalışıyor. 75'in üzerinde kalmayı başarırsa arkadaşlar Avax'ın hedefi 81 dolarlar olacağını söyleyebiliriz. Avax için de bunu takip edebiliriz. EOS var. EOS'a bakalım. Evet, EOS. EOS burada şu şekilde kendine yeni bir destek oluşturmuş arkadaşlar. Bakalım hemen. Yani şu destek alanını oluşturmuş durumda. Tam 2 dolarda bir destek alanı oluşturmuş. 2 doların üzerinde kaldığı sürece 2.32 bandı da EOS'ta hedef haline gelmiş durumda. Dentcoin'e bakalım. Dent de yine çok fazla istenenler arasında. Dentcoin şu an desteğin altına salmış durumda. Şurada artık yeni bir desteği var arkadaşlar Dentcoin'in, hemen şu alanda 0.2000 bandında. Buranın üzerinde kaldığı sürece de 0.2200 0.2400 bandı Dentcoin için hedef haline gelmiş durumda. Alice Coin'e bakalım. Alice Coin ne durumda? Evet. Alice Coin 6.39 desteğinin üzerinde. Buranın üzerinde kaldığımız sürece 7.50 hedef. 7.50'nin de üzerine atarsa 9.88 Alice Coin için diğer hedef haline gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gene çok fazla sorulan G-Coin'e bir bakalım. G-Coin. Evet. G buraya gelmiş mi ya? Bakayım. Evet, gelmiş. Bitget borsasından gelmiş. Yani şöyle yakınlaştıralım. Yani burada da çok eski bir grafiği yok ki Bitget borsasından. Şuradan bakalım Cik.
Şu an tekrardan 0.31'in üzerinde arkadaşlar Cigcoin'de. Yani bu 0.31'in üzerinde kaldığı sürece Cigcoin'de arkadaşlar ilk hedefimiz 0.35 bandı olacaktır. 0.03 0.30 bandı da Cigcoin'de destek alanı olarak karşımıza çıkıyor. Gene bilginiz olsun. Cardano'ya bakalım. Cardano magmaya doğru iniyor Cardano. Yani 1 dolar artık Cardano'da sağlam bir direnç alanı olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yani maalesef bunu üzülerek söylüyorum. 1 dolar Cardano'da direnç alanı. Şu anda da destek 0.81 üzerinde kalıyor. 0.820 üzerinde kalıyor. Bunun üzerinde kaldığı sürece Cardano'da direnç alanımız 1 dolar, bilginiz olsun. Ona göre takip edebilirsiniz. CHZ'ye bakalım arkadaşlar. CHZ ne durumda? CHZ şu an baktığımızda yani bayağı alta salmış durumda ya resmen. Şuradan bakalım, şu grafiğinden bakalım. Baksana. Yani 0.16'larda. Evet, CHZ. Yani bana soruyorsunuz alım yapıyor musunuz? Yapıyorum. Alım yaptım. Daha öncelerden yaptık biz alımı. Şimdi bunları trade amaçlı al sat yapıyorum. Tabii ki trade amaçlı al satlar oluyor ama dediğim gibi yani bu seviyelerde arkadaşlar coinler için genelde yani biraz daha kademeli toplanabilir alanlar olduğunu ben düşünüyorum. 0.16 üzerinde kaldığımız sürece CHZ'de destek alanımız 0.16. Hedefimiz arkadaşlar şurası olacak Chiliz'de 0.19 0.20 bandı olacak Chiliz coin'de, bilginiz olsun. Gene Chiliz'de de bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Revan, bana bunu da mı Revan gördün? Beni kan revan içinde bıraktın. Revan 0.47 desteğinden milimetrik tepki aldı. İlk hedefi 0.57 idi. Orayı da kırarsa Revan coin arkadaşlar 0.50'yi de kırarsa hedefi 0.070 bandı olacak. Revan coin'in bilginiz olsun. Yani çok fazla sorulan bir coin var. Gala. Gala'ya bakalım. Gala arkadaşlar güzel 0.21 desteği üzerine atmış. Şu an ilk hedefi 0.25. Buranın üzerine atarsa arkadaşlar 0.25'in de üzerine atarsa Gala'da bizim diğer hedefimiz şurası olacak. 0.27 0.280 alanı Gala'da hedef haline gelecek. Matic Network'a bakalım. Matic şu an tam böyle 1.4 desteği üzerine atmaya çalışıyor. Bunun üzerinde kalırsa arkadaşlar Matic'in diğer hedefi burada 1.74 bandı olacağını konuşabiliriz. 1.40 üzerinde kalırsa, 1.40 üzerinde kalamazsa Matic'te 1.28 ve 1.16 bandı destek alanları, haberiniz olsun. Raka, Radyo Raka'ya bakalım. Evet, Bitget borsasının birçok şeyi gelmiş buraya. Ha, gözüme çarptı. Evet, Raka. USDT Uniswap'tan bakalım Raka'ya. Şöyle güzel bir çıksa. Şurada vardı sanırım, bir saniye. Evet, şuradan bakalım. Bozulmuş ya bu grafik. Niye bozulmuş böyle? İlginç. Yani saatliğe bakayım, orada da bozuk mu? Günlüğe bakayım.
Burada daha iyi. Radio Raca arkadaşlar şu an ilk direnç alanı 000182. Oranın da üzerine kalırsa arkadaşlar diğer direnç alanı 00210 alanı olacaktır. Burada Radio Raca'nın desteği ise tam şu an hemen hemen de çok yakın durdu. 00159 bandı arkadaşlar Radio Raca için destek alanı olduğunu konuşabiliriz. Holo'ya bakalım. Hot Holo. Evet. Holo. Hot. Hot şu an tekrardan desteğin altında arkadaşlar. Yani neresi orası? 04230 bandı. 04230'un altındaki destek alanı Holo'da 03300 bandı arkadaşlar. 04230'un üzerine atmayı başarırsa Holo arkadaşlar, buradaki hedefi Holo'nun 05700 bandı olacağını söyleyebiliriz. Refcoin'e bakalım arkadaşlar. Refcoin'de de şöyle baktığımızda şu an tam milimetrik destekten 0009 bandından desteğini almış. Buranın üzerinde kaldığı sürece ilk hedefi 0.1250. Bakın mesela Rifcoin BTC'deki yükselişe hiç tepki vermemiş. Büyük ihtimal yarın bir günde bunlar tepki verir. Şu anki güncel fiyatı Rifcoin'in 0.0938 bandı. Yani burada ilk hedefi 0 şöyle baktığımda 1250 bandı. Oraya da ortalama yüzde kaçlık bir yükseliş veriyor? Yani %30'luk. Yani BTC işi bozmazsa mesela bu yatay gidenlerde yarın bir gün bunlar yükselecek. Yani şu an mesela baktığımda bazı coinler çok sert zaten BTC için tepkisini almış. Bazıları hiç almamış değil mi? BTC'nin yükselmesine rağmen. Onlar da BTC işi bozmazsa tabii alta doğru vurmazsa tepkisini alacaktır. Neo Coin'e bakalım arkadaşlar. Neo Coin çok fazla sorulmuş bugünkü anketimizde. Neo Coin'un burada ilk destek alanı 16.7 bandı. 16.7'nin üzerinde kaldığımız sürece buradaki bizim ilk hedefimiz 27 dolar arkadaşlar. 27'nin de üzerine atarsak diğer hedefimiz yani önce bir 27'ye atalım da ondan sonra konuşalım ya. Şimdi çok erken olur onu konuşmak. Yani ilk burada destek alanımız 16, daha sonra hedefimiz 27. 16'dan zaten milimetrik bir destek almış. Bak mesela Neo BTC ile birlikte yükselenler arasında. BTC ile birlikte yükselmeyen coinler var. Onları zaten burada inceledik. Şimdi sıra onlara da gelecektir yani. Güncel durum bu şekilde arkadaşlar. Gene çok farklı bir şey olursa Twitter ve Telegram'dan yazarız. Bilgilendirme yaparız. Şimdi kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıkla kalın. BTC buradaki RSI'de bir düşen trendi vardı. Onu da kırdı. Güzel yani şu an hava pozitif duruyor ama özellikle burada takip etmeniz gereken seviye 39.000 üzerinde, yani EMA Ribbon'ın üst noktasının üzerinde 4 saatlik kapanışlar piyasaya daha da güven verir şu anlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.